Size arkadaş nedir, ondan bahsetmek istiyorum.
Bir taksi yanmış. İçinde de küle dönmüş bir ceset.
Ya Çetin abi! Lan Emir ne yaptın sen oğlum ya? Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın? Ne yaptın oğlum? Emir!
Ben kendi ayaklarımın üzerinde duracağım diye ayrılmadım mı abi evden?
Ta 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 tam.
Genelde gece çalışıyorum. E gündüz de zaman oluyor.
Sen en yakın arkadaşısın. Düşmanı var mıydı?
Oğluma ne oldu Seyit?
Seyit bak gel sen beni dinle. Bu işi başka bir arkadaş yapsın.
Bu işi başkası değil, ben takip etmek istiyorum.
Gidin o gazeteciyi getirin. Gelmek istemezse gerekeni yaparsınız.